Geçiyoruz dünyanın kriz bölgesine. Ukrayna'nın Kırım özerk bölgesinde Rus askerlerinin kuşattığı bir hava üssünde sıcak saatler yaşandı. Ukraynalı askerlerle karşı karşıya gelen Rus birlikler havaya uyarı ateşi açtı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ise Moskova'nın henüz Ukrayna'ya asker göndermeye gerek görmediğini söyledi. Başbakan Tayyip Erdoğan az önce Putin'le telefonda krizi görüştü.
Ground troops. Although some Ukrainians
Ukrayna'nın Kırım Özerk bölgesinde gerilim sürüyor. Sivastopol'da Rus askerlerin kuşattığı Balbek hava üssünde Ukrayna birliklerine karşı Rus tarafı havaya uyarı ateşi açtı. Kentteki limanda Ukrayna donanmasına ait iki geminin bir Rus gemisi tarafından durdurulduğu öne sürülüyor. Bölge fiili olarak Rus ordusunun kontrolünde. Ukrayna'da eski devlet başkanı Viktor Yanukovych'in geçen ay devrilmesi sonrası Batı yanlısı yeni hükümet Rusça'ya ana dil statüsü tanıyan yasayı iptal etmişti. Bu hamle ülkenin doğusundaki Rus kökenlileri sokağa dökmüştü. Kırım Özerk Bölgesi Kiev yönetimini tanımadığını ilan etmişti. Bölge idari statüsünü 30 Mart'ta referandumla belirlemeye hazırlanıyor. Ukrayna'nın doğusundaki bazı kentlerde de Rusya yanlısı gösteriler devam ediyor. Kırım Meclisi'nin yardım çağrısı üzerine bölgeye asker sevk eden Rus lider Vladimir Putin de sessizliğini bozdu. Basın toplantısında silahlı çatışmanın son çare olacağını belirtti. Kırım'daki askerlerin savunma amacıyla gönderildiğini öne sürdü. Putin, Yanukovych'in halen meşru lider olduğunu söyledi. Yanukovych'in anayasaya aykırı bir darbeyle devrildiğini savundu. Öte yandan Moskova geçen hafta Ukrayna sınırında başlatılan askeri tatbikatı aniden sonlandırdı. Kremlin, NATO'nun acil olarak düzenlediği toplantı için gelen daveti de kabul etti. Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry de Kiev'e gitti. Bağımsızlık Meydanı'nda protestolarda ölenler için çelenk bıraktı. Kerry beraberinde Ukrayna'ya 1 milyar dolarlık yardım önerisi getirdi. Mali krizin eşiğindeki Kiev yönetimi 35 milyar dolar yardıma ihtiyacı olduğunu açıklamıştı. Kiev'den dönen Dışişleri Bakanı Davutoğlu da Ankara'da Kırım Dernekleri temsilcileriyle bir araya geldi.